Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün telepati ile zihin okuma hakkında konuşacağız. Uzatmadan konumuza geçiyorum. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi kısaca telepati üzerine konuşalım. Telepati, bir kişinin düşündüklerini hiçbir araç yardımı olmadan algılama yeteneğidir. Sadece bu kadar da değil, bir kişinin aklını okumak gibi mesaj gönderme kabiliyetini de içine alır. Telepati, her insanın üzerinde çalışarak geliştirebileceği bir yetenektir. Yani çalışmaya başlarken kendinize inanın arkadaşlar. Şimdi tekniğimize geçiyoruz. Bu tekniği uygulamak için bir partnere ihtiyacınız var. Öncelikle çalışma yapacağınız kişiyle kimin alıcı ve kimin verici olduğunu belirleyin. Ardından partnerinizle birlikte sessiz bir ortamda kısa bir süre meditasyon yapın. on beş dakika gibi bir süre yeterli olacaktır. Çalışmayı yapmak için Zener kartlarını kullanacağız arkadaşlar. Eğer Zener kartlarına sahip değilseniz kendiniz çizebilirsiniz ya da bilgisayardan da çıkartabilirsiniz. Şimdi partnerinizle sessiz bir ortama geçiş yapın ve karşılıklı olarak masaya oturun. Çok yakın şekilde oturmamaya dikkat edin. Zener kartlarını aktarmaya çalışacak olan kişi, yani verici, Zener kartındaki herhangi bir şekli belirlemeli. Örneğin kareyi seçtiğinizi varsayalım. Karşınızdaki kişiye kartı belirlediğinizi ve zihninize okuması için beklediğinizi belirtmek için parmağınızı şıklatın. Kesinlikle herhangi bir konuşma olmamalı. Parmağınızı şıklatarak ya da farklı bir yöntem belirleyerek anlaşmalısınız. Konuşmalar iletmeyi ve düşünceyi aktarmayı zorlaştırır. O nedenle kesinlikle olmamalı. Parmağınızı şıklattıktan sonra alıcı belirlediğiniz şekli tahmin etmeye çalışmalı. Tabii verici bu esnada alıcıya karttaki şekli zihnen aktarmaya çalışmalı. Alıcı tahminini size göstermeli ve siz tahminin doğruluğuna göre not almalısınız. Bu çalışmayı en az yirmi kere yapın ki ortalamayı net bir şekilde çıkarabilelim. Şimdi zihin okuma çalışmanıza göre başarı oranınızı hesaplayalım. Eğer tahminleriniz ortalama bir ve beş arasındaysa muhtemelen rastlantı sonucunda gerçekleşti. Eğer tahminleriniz beş ila on arasındaysa telepatik yeteneklere sahipsiniz fakat geliştirmeniz gerekmektedir. Tahminleriniz on ila on beş aralığındaysa telepatik yeteneklere sahipsiniz ve bunu yeterince iyi kullanabiliyorsunuz demektir. Eğer tahminleriniz on beş ila yirmi aralığındaysa telepatik yetenekleriniz çok üst düzeyde ya da profesyonellik seviyesine ulaşmışsınız demektir. Eğer kötü sonuç elde ettiyseniz ya da iyi bir sonuç da olabilir, bu çalışmayı tekrar uygulayarak telepati yeteneğinize netlik kazandırabilirsiniz.
Teknik bu kadardı arkadaşlar. Bu çalışmayı sürekli olarak uygularsanız telepati alanında gelişme sağlamanız kolaylaşır ve bence gayet basit bir uygulama. Sadece partner bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur ve umarım istediğiniz sonucu elde etmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Video fikir ve isteklerinizi bekliyorum. Çünkü bu videoyu da bir takipçimin isteği üzerine hazırladım. Çıkan sonuçları benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Işıkla kalın arkadaşlar.